Boşluk bırakmadınız. Çok sağ olun. Hepiniz bizim için çok kıymetlisiniz. Bu son iftar olması hasebiyle çok kıymetli.
Ramazan ayının son gününde Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Zuhal Karakoç Dora, kentte görev yapan basın mensuplarıyla iftar programında bir araya geldi.
Yaşarken görmediğim, bilmediğim, umursamadığım ya da o anda önemseyip öne çıkarmadığım pek çok anı canlanmaya başladı.
İftar programına Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Hüseyin Vahit Demiröz de katılarak Dora'ya eşlik etti.
Bir şey yaşamıştım ben. Böyle bir aynı kar yağıyordu. Yine yollar.
Samimi bir atmosferde gerçekleşen iftar programında Dora ve Demiröz, basın mensuplarıyla sohbet ederek Ramazan ayının manevi atmosferini paylaştı. Dora, yaptığı konuşmada basının toplum üzerindeki etkisine dikkat çekti.
Mesela bir şey oluyor, hani bir yoldan geçerken Göksu'ndan geçiyorum. Aa bir dakika diyorum, burada şu olmuştu. Biz şu cümleleri kurmuştuk, bunları yaşamıştık. Çünkü o gün hepimizin telaşı vardı o zamanda. Hepimizin derdi bir yere bir şeyler yetişsin, birilerini kurtaralım, birilerine su yetiştirelim, birinin ihtiyacını karşılayalım. Dolayısıyla durmuyorduk. Durmadığımız için düşünemiyorduk. Yaşadığımız şeyin korkunçluğunu evet biliyorduk, görüyorduk, hissediyorduk. Fakat sevdiklerimizi kurtarabilmek için ayakta kalmak zorundaydık. Bu yüzden bilincimiz, kafamız bize bir oyun oynadı ve bize o anda düşmemeyi, çünkü düşersek kalkamazdık. Öyle büyük bir acı yaşadık. Düşmememiz için de biz bunu öteledik. Ve ben şimdi fark ediyorum, hani hep psikiyatristler şey der ya, çocukluğuna in, geçmişe in. Aslında bastırılmış, unutmaya çalıştığımız ya da zihnimizin unuttuğu ayrıntıları ifade ediyorlar. İşte biz de deprem dönemine ineceğiz belki sürekli olarak geriye. Şimdi ben onları yaşıyorum.
Başkan Hüseyin Vahit Demiröz ise partisi ve teşkilatı adına teşekkürlerini sundu.
Ama güzeldi. Benim de çok hoşuma gitti. Daha iyisi olur inşallah. Bir orman fidan etkinliğimiz oldu. Orasını M H P İl Başkanlığı ormanı yapacağız. üç Mayıs'ta da Türkçülük Milliyetçilik Bayramı'nda vekilim orada bir e, geleneksel bir e, A T F gibi bir toplantıya yapmamızı istedi.